Zorlu mücadelede ikinci yarı altı kişi kalan F C Underline takımı bir farkla beş dörtlük skorla Celtic F C takımını yenmeyi başardı. İki kaptan beraber centilmen bir mücadele. Barbaros sakatlanıp çıktı. Ancak iki kaptan centilmen mücadelenin sonunda birlikte röportaj veriyorlar. Önce Okan'a dönelim. Okan, çok zorladınız. İkinci yarı adeta tek kale oynadınız ama akıllı goller geldi Underline takımından. Neler düşünüyorsun?
Aynen. Arkadaşlar çok iyi mücadele var. Özellikle altı kişi kalmamıza rağmen çok güzel defans yaptılar. Aynı Inter Barcelona maçı gibi. <laughs> Kapalı defansa kontra atak. Güzel. Biz de iyi oynadık ama elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştık. Olmadı bir türlü. Özellikle arkadaşlar biraz fazla bireysel kalınca mecburen de arkadaşlarımın maçı alması kaçınılmaz oluyor. Adamlar güzel oynadı. Tebrik etmek de lazım. Kaptanım da güzel. Keşke kaptanım da oynayabilseydi. Sakatlandı çıktı ama olsun artık.
Sakatlandı Barbaros'tu. Bir dahaki sefere bir daha rövanşı olur herhalde.
Yapacak bir şey yok. Aynen. Rövanşında artık görüşürüz karşı karşıya. Çok güzel bir maç oldu. Tebrik ederim şimdi arkadaşları.
Çok teşekkürler Okan. Bizler de centilmen atmamızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Ne demek kardeşim, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Çok sağ ol.
Hadi hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar Okan Bey. Çok sağ olun. Barbaros, sakatlandın. yirmi dördüncü dakikada şanssız, talihsiz bir sakatlık geçirdin. Ee, buradan M R'a gideceksin. Muhtemelen e, kaç ay sahalardan ya da Allah korusun ne kadar uzak kalacaksın belli değil şu an. Gizemini koruyor sakatlığın.
Çakama gidecek.
Neler düşünüyorsun? Takımın altı kişi muhteşem oynadı. Aytaç'ın fizik kurallarına aykırı bir de golü var. Neler düşünüyorsun?
Yani e, burada öteki kalede gördüm golü. Yani böyle bir gol RakipBul'da ben üç senedir oynuyorum. İlk defa görüyorum. Yani ayağına inanılmaz oturdu. Zaten buradan <laughs> dışarıda tanımadığım adamlarla sevinç yumağı oldu. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ee, ayak çok kötü şu an. Üşüme geliyor. <laughs> Ne oldu bilmiyorum açıkçası.
Geçmiş olsun diyoruz bir kez daha.
Ee, altı kişi inanılmaz mücadele ettiler. Rakip takımı da kutlamak istiyorum. Gerçekten acayip baskılı oynadılar. Hani maçı da çevrilebilirlerdi zaten. Adam olarak da bir kişi üstünlerdi. Ee, İbrahim abiyi tebrik etmek istiyorum. İnanılmaz kurtarışlar yaptı. Takım arkadaşlarımın hepsi gerçekten iki kişilik oynadılar, sağ olsunlar. İbrahim abimizin bugün doğum günü.
Şişti, ayağın da şişti hala.
Ayak şiş. Bakalım buradan herhalde hastaneye gideceğiz Ege'ye arkadaşlarla. İbrahim abinin dediğim gibi doğum günü. Ondan bir doğum günü hediyesi olmuştur inşallah. Ee, ben sözü galibiyetin gerçek mimarlarına bırakmak istiyorum.
Çok teşekkürler Barbaros. İbrahim Hocam.
Aytaç'a dönelim.
Önce hemen Aytaç'a dönelim. O zaman Aytaç muhteşem bir gol. Adeta ayın golüne e, birinci olabilecek bir gol. Diğer gol adaylarının arasında değerlendirildiğinde fizik kurallarına aykırı golün kameralara da yansıdı. Neler düşünüyorsun?
Valla gol bizim için yani kim atmış, o atmış, bu atmış, o atmış, bu atmış veya güzel olmuş önemli değil de biz galibiyet için çıktık.
Newton'un adeta kemikleri sızladı bu maçta.
Barbaros sakatlandıktan sonra iki kişilik oynamak zorundaydık. Ben bundan iki maç önce son dakika yaşadığımız talihsizlikten dolayı maça gelememiştim. Maç sonundaki röportajları izlememiştim. Geçen gün izledim. Ee, bir şans eseri denk geldi. Geçen gün izledim. Arkamdan bazı şeyler söylenmiş. Takımın kurucularından bir tanesi bunu yapıyorsa başkası ne yapmaz gibilerinden.
Sence bu söze inanıyor musun peki?
Bugün bugün ben altı kişi oynarken onlar o gün nasıl benim yokluğumda ikişer kişilik oynadıysa bugün ben de onların yaptığı fedakarlığı yapmak istedim.
O gün izledikten sonra.
Yapabildiysem ne mutlu bana. Attığım golü hiç kimseye değil, sadece İbrahim abiye armağan etmek istiyorum. Bugün doğum günü. Doğum günü kutlu olsun. Hepinize çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Rakibe de teşekkürler.
E, attığım golü hiç kimseye ama İbrahim abiye armağan ediyorum dedi. <laughs> Aytaç Devrik, o hiç kimselerden olmayan İbrahim'le birlikteyiz.
Ne oluyor? O benim için kimse değil yani.
Kimse değil dedi İbrahim Hocam. Öncelikle e, RakipBul İzmir Halı Saha Ligi'nde bir buçuk senenizi aşkın bir süredir mücadele veriyorsunuz. Kurtarışlarınızla da e, panoramaya giriyorsunuz. Neler düşünüyorsunuz? Bugün maçı çeviren, arkadan ateşleyen adam oldunuz, yıldız oldunuz. Neler düşünüyorsunuz galibiyetle ilgili?
Aytaç arkadaşımız bugün güzel bir gol attı. Gerçekten de mükemmeldi. Bilmiyorum ama Barcelona'da o golü atacak futbolcu yok herhalde. Öyle düşünüyorum.
Altyapıdan anca gelebilecek olan.
Altyapıdan belki gelebilir. O da bayağı bir uzun süre geçmesi gerekiyor. Bugün benim doğum günümdü. Gerçekten de arkadaşlarım çok güzel top oynadılar. Yani galip geldik. Bu da benim için bir şey oldu, sevinç oldu. Mutlu oldum. Ee, zaten e, arkadaşlarımın hepsi çok iyi topçu. Bu zamanlara gelmemizin sebebi de bu. Yani yavaş yavaş daha iyi top oynamaya başladık. Karşı rakip de çok iyiydi. Yani iyi, iyi şutları vardı arkadaşların. Biz de elimizden geleni yaptık. Galip geldik, mutluyuz.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Ee, bu doğum gününde de e, ben e, hayatımın anlamına bir söz söylemek istiyorum.
Bizler de sizlere.
Ee, çok teşekkür ediyorum. İyi ki yanımda, iyi ki benimle beraber. Ee, çok teşekkürler. Evet.
Çok sağ olun. Ee, RakipBul İzmir Halı Saha Ligi olarak da nice senelerde e, RakipBul İzmir Halı Saha Ligi takımlarında görmek dileğiyle sizleri.
İnşallah.
Bir kez daha doğum gününüz kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.